Ben şimdi oraya gelmeden bazı şeyler söyleyeceğim.
Buyurun.
Yani şimdi bir defa bir terör örgütünün yaşaması için önce eğitim sahası lazımdır. Onun için terör örgütü kuranlar efendim bu eğitim sahalarını da o terör örgütüne sağlarlar.
Safe haven diyoruz değil mi?
Efendim?
Safe haven.
Evet, evet. Çünkü eğitim yapacak. Ondan sonra efendim ne bileyim eskiden e, el yapımı patlayıcı falan yapamazdı. E, P K K zaman içerisinde onları öğrendi ve kullanmaya başladı. E, sağdan soldan İtalya'dan, Almanya'dan mayın geliyordu. Onlarla işlerini çevirmeye çalışıyordu. Bu eğitimleri gördükçe el yapımına geçtiler. Şimdi bir, ilk önce işte şurası Bekaa Vadisi, P K K'nın eğitim alanı. Gelelim ikincisi. İkincisi şurası. Zeli. Zeli kampı. Zeli kampı. Buralarda iki üç bin kişi efendim rahatlıkla eğitim yapıyorlar. Çünkü buralar emniyetli görülüyor. Şimdi doksan bir yılında e, biliyorsunuz e, yapılan Amerika'nın harekatı sonunda efendim Irak'ın birçok yerine, kuzeyi hariç üç yüz bin bomba attıktan sonra doksan bir yılında Saddam Hüseyin işte Küveyt'i de kaybetince efendim buradaki efendim insanları bir şekilde saldırıya uğrattı ve Türkiye'ye altı yüz elli bin kişi geldi. Şuralara altı yüz elli bin kişi geldi. Sene doksan bir. Burada biz altı yüz elli bin kişiyi bir, bir buçuk sene besledik. Ondan sonra baktık. Daha sonraki dönemde Amerika Birleşik Devletleri Saddam'ın buralara hava harekatı yapamaması için çekiç gücün kurulmasını sağladı. Bu suretle sekiz güç, çekiç güç kurulunca hava harekatı buralara yapamayınca bir şekilde altı yüz elli bin kişi buraya tekrar geriye dönme imkanına ulaştı. Biz bakın Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri'nden şuradan itibaren uçuşa yasak bölge istedik. Amerika Birleşik Devletleri'nden, diğer devletlerden. Ama kabul etmediler. Onun için bugün dört milyon Suriyeli Türkiye'de. Ve bir miktarda işte bizim harekat yaptığımız yerde de dört milyon insan var. sekiz milyon insan bir yerde bizim tamamen Türkiye'nin bakmak zorunda olduğu konumda. Şimdi gelelim e, Mahmur'la ilgili bölüme. Efendim şimdi altı yüz elli bin kişi döndüğünde Buradan Uludere'den on bin kişiyi P K K göçürttü. Zorla. Zorla. Bakın Uludere. Burada <coughs> çok dikkatinizi çekiyorum. Uludere. Tekrar ediyorum. Onu getireceğim bir noktaya. Şimdi bu on bin kişinin bu bölgeden gelişinin nedeni bunlar korucu olmak istemeyenler. Tamamen P K K yandaşıydı. Ve o nedenle on bin kişi P K K ile birlikte, bir kısmı belki kabul etmek istememiştir ama e, bir şekilde on bin kişi göçtü.